Danışanım şu soruyu sormuş bana. Talep etme konusunda eskiden ya reddedilirsem diye çok korkardım yazmıştım. Verdiğim cevabı paylaşmak istedim. Şöyle bir örnek vereyim. Benim başıma çok geldi. Özellikle kendi işimi yaptığımdan beri başka insanlarla olan işbirliklerimde çok yaşadım. Bir şeyi talep ediyorum ve tam istediğim gibi bir iş fırsatının bana geldiğini düşünüyorum. Zamanla istediğim taleplerin karşılığını alamadığımı görüyorum. Eskiden ben onlara uyum sağlamaya çalışıyordum. Buna rağmen reddediliyordum günün sonunda ve duvara çarpmışa dönüyordum. Şimdi diyorum ki ben bunu talep ediyorum. Bunda netim. İşte manifestation budur. Ben bunda netim ve bunun karşılığı bir yerde olacak. Eğer o kişi olmuyorsa, o iş fırsatı olmuyorsa demek ki benim talebimle uyumlanamıyor. O frekansta değil. Ben daha başka bir yerdeyim, o daha başka bir yerde. O zaman zaten birbirimizi kaçırıyoruz. Dolayısıyla burada şunu düşünmeniz gerekiyor. Yeteri kadar kaynak var, yeteri kadar fırsat var ve benim talebimin karşılığı her zaman var. Bu özgüvenle, bu özdeğerle ilerlerseniz istediklerinizi manifestlersiniz. Kaynakların çokluğunu hep hatırlatın. Tek bir şeye tutunmayın. Tek bir şeye tutunmak nedir biliyor musunuz? Eril enerjidir. Dişil enerjinizi canlandırın. Bu ne demek? Birçok kaynak var, hayat beni destekliyor ve ben hayatla ilgili her varlığı seviyorum. Talebimle uyuşmayan onları da seviyorum ama ben bunu talep ediyorum. O zaman bu gelir bana. Özgüvenini taşırsanız istediklerinizi manifestlersiniz. Bu noktada dişil dönüşüm metodumu mutlaka deneyimlemelisiniz. Ki o çekici gücünüzü ortaya çıkarın. Talepleriniz karşılığını bulsun. Hem de bu haftaya özel bir indirim fırsatıyla. Sen yeter ki benden talep et. Bakalım senin için neler mümkün bu hayatta. Birlikte görelim. Aşağı açıklamaya detayları bırakıyorum.